Peki dün Necmettin Erbakan'ın yani bir döneme damga vuran ve ağır sanayi hamlesi diye milli görüşü paylaşmaya çalışan ve aynı zamanda ben bilmiyorum sizin düşüncenizi ama başarılı çalışmalar yaptığını düşündüğüm o dönemde Erbakan'ın 10. ölüm yıl dönümü anma törenleri vardı. Şimdi törenlere baktığımız zaman da daha geçmeden, yani bu anma törenlerine geçmeden yine ben geçmişe döneceğim. Ölümünden 2 gün önce Necmettin Erbakan'ın ölmeden, hayatını kaybetmeden 2 gün önce geleceğim. Erbakan'la ölümünden 2 gün önce siz Yaşar Okuyan olarak o dönem bakandınız değil mi? Bakan mıydınız? Değildiniz. Eski bakan mıydınız? Evet. Siz bir görüşme yaptınız o tarihte. Bu görüşmenin içeriği neydi? Amacı neydi? Bildiğim kadarıyla yine bir görüşme yapacaktınız. O da ömrü yetmedi bildiğim kadarıyla. İsterseniz Necmettin Erbakan'ın hayatını kaybetmeden 2 gün öncesine bir gidelim. Neler görüştünüz?
Şimdi şöyle, o seçimler öncesiydi işte bu 2007 seçimleri sırasında, o seçim süreci başlangıcında orada yine bir ittifak yapmak partiler arasında, yani AKP'nin karşısında bir şey çalışmamız vardı.
Evet. Evet.
Ve biz böyle bazı arkadaş gruplarla oluşturduğumuz bir platformla bazı partileri mümkün olduğu kadar bir araya getirip, evet, bir araya getirip bir müşterek strateji ortaya konulsun filandı.
10 yıl önce. Evet.
İşte o tarihte mesela Namık Kemal Zeybek Demokrat Parti'nin genel başkanlığına geldiydi. O da o sırada bir görüşme şeyi vardı. Biz konuşuyorduk filan. Ve rahmetli Erbakan'la işte 2-3 gün önceydi, vefatından önce görüştük ama rahatsızdı. En son pazartesi günü tekrar görüşecektik. Yani öyle bir şeyimiz oldu. Fakat nasip olmadı. Vefat etti. Ve bu şeyde de o görüşmelerde işte bir yeni şey yapalım. Bir AKP iktidarının karşısında bir müşterek bir stratejiyle, yani bugün en son şeyde Cumhur İttifakı, Millet İttifakı gibi benzeri bir şey oluşturalım.
Bir platform oluşturalım.
Ama o günkü yasalar buna izin veriyor, vermiyor ayrı. Yani ona göre bir tedbir şey yapalım filan diye. Onun da kendisinin, rahmetlinin bu konuda şeyi vardı. O çok olumlu davranıyordu. Yani hakikaten aklın yolu budur filan diyordu. Böyle bir görüşümüz oldu.
Ama AK Parti karşısında, Erdoğan karşısında bir güç oluşturmaya çalışıyordu ama.
Tabii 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 kesin. Tabii tabii tabii.
O zaman unutamadığı Erdoğan'a karşı içinde bir şey vardı öyleyse. Yani ayrışma sürecinde sıkıntı mı yaşadılar?
Ay, hayır hayır, yani o ayrı ama işte kendi sesinden mesela dün
Ne oldu?
Saadet Partisi Genel Merkezi'nin Ankara'daki bahsettiğiniz toplantısı ki aşağı yukarı 4 saati aştı. Bütün MHP hariç bütün partiler oradaydı. Bakın çok önemli.
Tüm partiler katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi de vardı. Saadet vardı.
Hepsi geldi.
HDP'de geldi mi?
HDP'si de geldi. Hepsi geldi.
Milliyetçi Hareket Partisi niye gelmedi peki?
Onu ne bileyim, ona söyleyeceğim. O Devlet Bahçeli herhalde Altay Dağları'nda dolanıyordu, ok atıyordu. Vakti olmadı herhalde.
Spora çıkıyor mu Devlet Bahçeli?
Ya çıkar ne olacak Allah Allah, kafada börk işte filan gidiyor. Orta Asya'ya doğru gidiyordur herhalde. Ben ne bileyim onu bana niye soruyorsun? <laughs> Onlara sor.
Hayır hayır, Millet şeye katılmadı dediniz ya MHP. Niye katılmadığını soruyorum.
Yok bir tek işte tabii ama yani katılmadı şey.
Evet.
Mesela bunu KRT televizyonu baştan sona verdi canlı yayın olarak.
Evet.
Ben de oradan izledim. Şimdi orada rahmetli Erbakan'ın işte anma töreninde konuşmacıların hepsi bila istisna rahmetli Erbakan'la ilgili yani dün birçok eleştiri yapanlar da dahil ama
Ama olumlu eleştiri, yani olumlu yapıcı konuşma daha fazlaydı.
tabii hayır, hepsi yapıcı konuşma.
Evet.
Ama şunu söylemek istiyorum. Yani siz dediniz ya hani ağır sanayi vesaire filan.
Evet.
Yani tabii ki siyasetin içerisindeyken sizin tenkit edeceğiniz şeyleri vardır. Yani ayrı bir parti, ayrı bir lider. Ama ben de yani çok iyi Erbakan'la münasebetlerim vardı 80 öncesinde. Hapishanede hatta <laughs> ilginç şimdi geldi aklıma.
Beraber miydiniz hapishanede?
He? Tabii canım.
Hapishanede beraber mi? 80 darbesinden sonra değil mi?
12 Eylül darbesinden sonra Dil Okulu dediğimiz yerde beraberdik.
12 Eylül darbesinden sonra.
Ben oradan işte oradaki yüzbaşı komutan beni kıdemli yapmıştı. Kıdemli şu,
Yani hapishanede mi kıdemliydiniz? Dil okulu niye dil okulu?
hapishanede yani
Dil mi öğretiyorlar?
hayır şöyle ihtilal olduktan sonra ikiye ayırdılar. Bir Mamak cezaevi normal şartlarda oydu zaten.
Evet.
Siyasi partilerin genel başkan ve genel merkez yöneticilerini merkez komutanlarının Ankara'da Bahçelievler'de merkez komutanlığının arkasında yeni yapılmış ve subayların dil öğrenimi için yapılmış okuldu.
Anladım.
O dil okulu ismi oradan kalıyor orası. Daha okul açık faaliyete geçmeden subaylarla ilgili ihtilal olunca bizi ve bütün parti liderlerini oraya koydulardı. Yılmaz Ergenekon vardı o tarihte. Allah selamet versin, yüzbaşı.
Evet.
Sonra albaylıktan emekli oldu ve hala görüşüyoruz.
Öyle mi? Ha.
Tabii tabii hukukumuz var.
Evet.
Allah selamet versin. Beni çağırdı, dedi ki siz dedi kıdemli şey yapıyoruz. Evet. Nedir yapacağım?
Oradaki gözaltındakilerin, tutukluların mesela dilekçesi varsa size verecekler. Ben vereceğim komutanlığa. Komutanlık beni çağırıyor mesela. Diyor ki işte bugün yarım saat olan havalandırma 15 dakikada uzatılmıştır. Ben geliyorum içeri. Havam büyük. Kimler var şimdi?
Kıdemli mahkum. Yaşar Okuyan. Evet.
Erbakan, işte o şimdi tabii Recai Kutan, hani hepsi Temel Karamollaoğlu orada.
Evet.
Efendim Türkeş zaten. Efendim Ecevit. Hepsi orada. Ertuğrul Günay bilmem nesi. Doğu Perinçek. Ben gelip böyle şey yapıyordum böyle, hadi benim kıyamı unutmayın. Bak bir 15 dakika daha havalandırma filan. Havam iyiydi orada. Söylemek istediğim şu. O şeyde yani rahmetli Erbakan'la da bizim yani oradan bir ayrıca bir hukukumuz var. Ve orada mesela ilginç olan sohbetlerimiz var tabii. Onu da koyuyorum ama en belki ilginç gelebilecek bir şeyi paylaşayım.
Umutlarınız var mıydı? Beraberdiniz de tüm siyasiler cezaevinde. Umutlarınızı hiç kaybettiniz mi?
Yok yani her halükarda yani ben neyi umudum? Yani biz mesela yargılanıyor.
Korku var mıydı korku? Yani idamla yargılandınız ya o dönemde.
Hayır, hayır yani yok, yok canım yok.
Korku var mıydı? İdam edileceğiz, işte hedeflerimize ulaşamayacağız gibi.
Nereden hiçbirimizde bakın MHP yönetimi için söylüyorum.
Evet. Evet.
40 kişilik Genel İdare Kurulu şeyinde bizim MHP ve Ülkücü Kuruluşlar davasında 564 sanık vardı. 220 idam istiyorlardı. Nurettin Soyer, Tunç Soyer'in babası.
O dönemde hakimdi değil mi Tunç Soyer'in babası Nurettin Soyer?
Savcı, başsavcıydı.
Savcı mıydı?
Bizim MHP davasının başsavcısı.
Başsavcıydı, evet. İddianameyi hazırlayan savcı.
Evet, onunla beraber orada 5 tane.
O ne istiyordu? İdam istiyor muydu Nurettin Soyer?
İdam işte tabii bizden mesela 1 numarada Türkeş, 6 numarada ben idamımızı istiyordu. Yani şimdi ama o iddianame öyleydi ama mesela enteresandır. Ben bunu daha önce de kamuyla paylaştım. Yargılamalar başladıktan sonra baktık bu ihtilalin mahkemesi, bunun şakası falan yok yani. İnanın ihtilalcilerin mahkemesinde bile bir müddet sonra yargılama devam ederken hani taleplerimiz oluyor, dikkate alıyor mahkeme. İşte diyoruz ki ya bu bilirkişi bir rapor getirmiş ama bu raporda benim imzam değil bu. Ama oraya bir rapor konmuş. Benim imzamı
Sahte belgeler.
huzurunuzda alın.
Evet.
Ve hemen mesela mahkeme karar veriyordu. Bir celse sonra bilirkişiyi getiriyordu. Ayakta otururken işte şunu yaz diyorlardı, yazıyorduk. Nitekim İddianameye konu olan birçok şeyde, evraktaki benim imza ve yazılarımın bana ait olmadığı çıktı orada. Yani güven geldiydi ve biz buradan dedik beraat edeceğiz.
Evet, evet, o taat, evet.
Şimdi o dönemde 896 sayfalık iddianame diye ben geçen sene 12 Eylül'ün döneminde bir televizyon kanalı çağırmıştı. Orada <laughs> yayına dedim şöyle bir göz gezdireyim. O iddianameyi yani 80 düşünün, 2020 kaç sene sonra 40 küsür, 40 sene sonra o iddianameyi okuyunca ödüm koptu.
41 bir soru, evet. Değil mi? Çok ciddi bir iddianamedir.
Hayır, bu dönemde asarlar.
Hani aynı iddianame bu dönem olsa ömür boyu evet, müebbet, ağırlaştırılmış müebbet hapis diyorsunuz.
Kesin. Kesin. Kesin.
Yoksa adli kontrol şartıyla serbest bırakırlardı.
Ve yok canım ne orada yani öyle iddialar var yani şey. Şimdi mesela hangi savcı, hangi mahkeme ne kadar gerçekten bağımsız yargı, acaba siyasetin etkisi var mı? İşte sarayın bir etkisi var mı? Bu kuşkuları yaşıyorsunuz savcıya gittiğinizde, emniyete gittiğinizde, mahkemeye gittiğinizde.
Bir de dijital bir ortamdayız. Evet.
Yani şimdi dolayısıyla yani o ihtilalin mahkemesinde biz daha umutluyduk mahkemenin sonuçlarından. Onu söylemek istiyorum. Bakın bugün tabii bugün korkma meselesi.
Bugün daha mı korkuyorsunuz yargıdan? Niye korkuyorsunuz? Yani yargı bir dakika, yargı yani böyle hukuk sistemi hakikaten ürkütücü bir konumda mı? Yani taraflı mı hareket edecek yani?
Şimdi buyurun
Yani bugünle o zamanı kıyasladığınız zaman bugün endişeniz var. O dediniz, o iddianame bugün olsa dediniz, tüyleriniz diken diken oldu.
bu evet, evet.
Ben bunu hissettim. Yani hakikaten bugün gelinen noktada korkmalı mıyız yargının tarafsız karar, bağımsız karar verme konusundan?
Şöyle korkma meselesi değil. Adalet Bakanı'nın açıklaması var işte. Adalet Bakanı diyor ki bugün diyor kamu araştırmalarında ortaya çıkan bir gerçek var. Vatandaşın %70'i yargıya güvenmiyor.
Adalet Bakanı söylüyor.
Adalet Bakanı söylüyor.
Peki niye güvenmiyor ki?
Ya, niye güvenmiyor? Aynı mahkeme, bir karar aynı mahkeme, aynı sanık, aynı heyet. Bir karar veriyor. Bir tane iki tane örnek değildi ki onlarca. Bir başka gün tam tersi karar veriyor.
Aynı mesafeli bir şey karar çıkıyor. Evet. Aynı mahkeme.
Hangisini? Tabii canım. İşte bugün Berberoğlu'nun, Enis Berberoğlu'nun davası Anayasa Mahkemesi karar vermiş.
Devamlı hakimler değişiyor. 10-15 tane hakim değişmiş.
Anayasa Mahkemesi. Yani Anayasa Mahkemesi'nin kanununda açık hüküm.
Hak ihlali var diyor.
Anayasamızın açık hükmü, Anayasa Mahkemesi'nin kararları kesindir.
Evet.
Uygulanır.
Nihai karar.
Tabii. Anayasa Mahkemesi karar vermiş.
Ama İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi uygulamadı.
Ha işte onu mesela bir örnek olarak söylüyorum.
Evet. Evet.
Karar veriyor. Alttaki mahkeme 14. Ağır ceza, ben diyor bunu tanımıyorum diyor.
Tanımıyor.
Sonra ona itiraz ediliyor. 15. Ağır ceza.
Geliyor, bu defa tanıyor.
Hayır, ilkinden söylüyorum.
İlkinde evet.
15. de reddediyor. Ya Anayasa Mahkemesi'nin açık hükmü. Bunu tartışmak ayrı, eleştirmek ayrı.
Hayır, şöyle algılıyorum ben. Yargı uzaktan kumandayla kontrol mü ediliyor? Yani taraflı bir yargı mı var? Ben onu anlamaya çalışıyorum.
Şimdi sen anlamaya çalış.
Yani böyle anlattığınıza göre cevap vermenize bile gerek yok. Yani Anayasa Mahkemesi'nin yasada belirtildiği gibi mahkemelerde alınan kararlar Anayasa Mahkemesi'nde eğer müracaat edildiği zaman aksi bir karar veriyorsa mahkemeler buna uyum sağlaması gerekiyor. Doğru mu?
İşte gayet tabii canım.
Onu diyorsunuz siz. Yapmadığı için diyorsunuz, bağımsız bir yargı şüphesi var diyorsunuz o zaman.
Uyum sağlaması diye. Uyum sağlamak meselesi değil. Uygulamak zorundasın.
Uygulamak zorunda. Evet.
Sonra işte ortalık karışıyor, bilmem ne oluyor. Bir kere daha karar veriliyor. Kerhen bu sefer. Bu sefer aynı şey isteme isteme şey veriyor.
İstemeye istemeye.
Bu sefer o daha önceki iddiada olmayana ilave yeni suç <laughs> şeyi veriyor. Suç duyurusu yapıyor.
Ve milletvekili iade ediliyor.
Şimdi bunların örnekleri çok.
Evet, evet.
Yani dolayısıyla yani ben bugün, yani bugünkü yargı sistemi, tabii hepsini tenzih ederim. Savcılar, hakimler falan, yani bütün bunlara rağmen yargının içinde yüksek yargıda olsun, alt mahkemelerde olsun son derece namuslu, dürüst, vatansever ve hukuka bağlı.
Tabii ki canım, biz spesifik olarak konuşuyoruz.
Yani en önemli şey, bir sürü savcı var, hakim var. Ama
Zaten her hakim ve savcı, yani her hakim doğru karar verseydi Yargıtay olmazdı, Sayıştay olmazdı, Anayasa Mahkemesi olmazdı. Mutlaka onların da vereceği bir hukukun dışında bakış açısıyla yanlış karar da verebilirler. Açık net konuşmak gerekirse.
tabii ama işte dolayısıyla söylemek istediğim, yani bu sürecin kendi şartları farklı endişeleri getiriyor.
Tabii yani. Evet, evet, evet. Evet, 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 evet.
Yani.